Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Ben Gül. Bu videomuzda kullanmadığımız eşarplarımızı değerlendireceğiz. Böyle bir eşarbım var elimde ve kullanmadığımız eskimiş bir çarşafımızdan faydalanacağız. Böyle bir çarşaf parçası var elimde. Yeni kumaşta kullanabilirsiniz. Çarşafımızı eşarbımızın ölçüsünde kestik. Toplu iğneledik kaymaması için ve dört bir tarafından kestik. Şimdi dikeceğiz. Dört tarafını da makinede dikelim. Diktik. Çarşafımızın düz tarafı ve eşarbımızın düz tarafı dış kısma gelecek. Şimdi fermuarımızı yerleştiriyoruz. Fermuarımızın düz kısmı eşarbımızın düz kısmına gelecek. Şu şekilde yerleştiriyoruz ve toplu iğneleyeceğiz. Fermuarımız eşarbımızdan 1-2 parmak fazla olsun dikiş payı için. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Fermuarımızı yanlış yerleştirmemeye dikkat edelim. İkisinin de düz tarafları birbirine bakacak. Makinamızın başına geçtik. Şimdi fermuarımızı dikiyoruz. Bu arada toplu iğnelerimizi alarak dikişimizi yapalım. Mümkün olduğu kadar kaydırmadan düz bir çizgi ile dikişimizi tamamlamaya dikkat edelim. Dikişimizi dikerken fermuarımızın kapalı olması gerekiyor. Kaydırmadan dikişimizi tamamlayalım. Bu şekilde dikemezseniz teyelleyerek de dikebilirsiniz. Kabaca bir iğne ile dikiş geçerek sonra üzerinden makinayla geçebilirsiniz. Fermuarımızı şimdi diğer parçaya yerleştiriyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz. İki parça da birbirine eşit gelecek şekilde yerleştirelim. Birisi yukarıda, birisi aşağıda olmasın. Ve yine ters tarafından dikiyoruz. Eşarptan ne yaptığımı anlamışsınızdır. Hurç dikiyoruz. Birçok eşyamızı hurcumuza yerleştirebiliriz. Nevresimlerimizi, çarşaflarımızı veya kıyafetlerimizi yerleştirebiliriz. Yazmalarımızı yerleştirebiliriz. Çocuk kıyafetlerini yerleştirebiliriz. Hurçlar çok işimize yarıyor. Fermuarımızın diğer tarafını da diktik. Şimdi dikişimizi temizleyebiliriz makasla.
Hurcumuzun kulp kısımlarını hazırlıyoruz. Böyle parça kumaşı ortada iki tarafını birleştiriyoruz. Yani dörde katlamış oluyoruz ve şu şekilde makinasını çekiyoruz. Bu parçadan iki tane hazırlıyoruz. Hurcun iki tarafına yerleştirmek için iki adet bu şekilde parça hazırlıyoruz. Hurcumuzun kulplarını kullanmadığınız ayakkabı bağcıklarından da hazırlayabilirsiniz. Daha pratik olur. Şimdi kulpları yerleştirelim. Şu şekilde yerleştiriyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde yerleştireceğiz ve bunun arka tarafını çevirerek dikeceğiz. Hurcumuzun arka tarafını çevirdik. Toplu iğneleyelim şöyle kaymasın. Ve fermuarın tam ortada olması gerekiyor. Fermuarı kaydırmayalım. Her iki tarafta eşit olsun. Makina dikişimizi geçebiliriz. Düz bir dikiş dikelim. Toplu iğnelerimizi alıyoruz bu arada. Dikişimizi diktikten sonra fazla kısımlarını makasla keseceğiz ve kenar kısmına varsa overlock çekelim. Yok ise makinamızın zikzak ayarında kenarının temiz işini yapabiliriz. Kenar kısımları daha temiz olur böylece kullandığımız zaman kenarlarından atmaz. Makinamızın zikzak ayarı yok ise elimizde de sürfile yapabiliriz. Şimdi köşelerimizi hazırlıyoruz. Toplu iğneledik önce kaymaması için ve dikişimizi tam ortaladık. 16 santimden ölçü alıyorum şu şekilde. Sabunumuzla işaretleyelim. Bu kısımdan da yine makine dikişi geçeceğiz. Düz bir dikiş geçelim. Hurcumuzun dört köşesini de aynı şekilde dikeceğiz. 16 santimden ben işaretleyerek kestim ve diktim. Dikiş işlemimizi bitirdikten sonra yine dikişimizin kenarının atmaması için zikzak ayarında zikzak yapıyoruz veya overlock yapıyoruz. Ve makinamızın bu ayarları yok ise de yine elimizde sürfile yapıyoruz.
Kullanmadığımız eşarplarımızı bu şekilde değerlendirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Bana destek amaçlı kanalıma abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz de yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hurcumuzu dikerken beğendiğiniz veya beğenmediğiniz kısımları da yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yine dikmemi istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hurcumuz bitmek üzere. Köşelerini bu şekilde kestik ve temiz işini yaptık. Hurcumuz tamamlandı. Fermuarını şu şekilde çekiyoruz. Eşarptan yaptığımız hurçların daha sağlam olması için iki katlı yapmamız gerekiyor. İç kısmına muhakkak astar yapalım. Kumaştan veya kullanmadığımız çarşaflardan muhakkak astarını yapalım daha sağlam olması için. Diktiğim bu hurca ben çarşaflarımı yerleştirdim. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.